Merhaba deniz dostları. Yeni bir transferde tekrar birlikteyiz. Bugünkü transferimiz Tivat, Kotor ve İstanbul Güzelce Marina seyrimiz olacak. Tivat'a gitmeden önce hazırlamanız gereken evraklar Covid ile alakalı aşısı olmayan test yaptırıp testini alacak. Aşısı olanlar aşı karnesini ve tekne sahibi yanında olmayacağı için yetki belgesini alacak. Bu noter tasdikli olması gerekiyor. Ve tekne sahibinin pasaport bilgisi. Onun dışında pasaport ve gemici cüzdanınız ve yat kaptan ehliyetiniz yanınızda olsun. Biz riskleri minimuma düşürebilmek için yol üzerimizdeki marinaların iletişim numaralarını ve kısa ve uzun seyir olan mil hesaplarını yanımızda hazır bulunduruyoruz. 1 saat 15 dakika uçuşumuzdan sonra Podgorica Havalimanı'na indik. Sürekli ticaret yaptığımız Bayo kardeşimiz bizi karşıladı. İki araba eşliğinde <clears throat> Podgorica'dan Budva'ya doğru hareket ettik. Birinci önceliğimiz Budva'daki Crunchy'yi ön ekspertiz yapıp durumunu gözlemlemek. Daha sonra orada bir tane daha teknemiz var. Onun da durumunu gözlemledikten sonra asıl işimiz olan Tivat'ta transferini yapacağımız tekneye gitmek. Teknemizin orada rutin kontrollerini yaptıktan sonra niyetimiz yarın yola çıkmak. Hava açık ve güneşli. Yaklaşık 20 derece hava sıcaklığı var. Bakalım bizi neler bekliyor.
Merhabalar, ben Erkan Usta. Nomos Yacht'la birlikte transfere geldim. Tekne eski model olduğu için benim de burada olmam gerekiyordu. Öncelikle teknenin makine bölümü ve şanzıman bölümlerini, soğutma sistemlerini yola çıkmadan önce kontrol etmemiz gerekiyor. Elektrik aksamından pek bir beklentimiz yok. Sadece yürüyen aksamımız yerinde olması gerekiyor. Çünkü eski model teknede fazla elektrik problemi olacağını zannetmiyorum.
Cranky 40'a bakmak için nereye gidiyoruz?
Adaya gidiyoruz.
Şimdi ne kontrollerini yaptınız?
Makina, şanzıman, jeneratör, genel elektrik sistemi kontrolü.
Sanırım bir GPS'te de.
GPS'te sorun var. Anten şu anda sabitlemiyor kendini. 550 euroluk bir problem.
Esra'cığım makine 1991 model. 425 beygir 1800 devir bir makine. Biz bunun bütün su alan hortumlarını ve kelepçelerini tek tek kontrol ettik. Herhangi bir su kaçağı var mı? Onları kontrol ettik. Yağına, suyuna, şanzıman yağını kontrol ettik. Kayışlarını kontrol ettik. Muhtemelen iki tane yedek kayış, iki tane hava filtresi, separ filtresi ve yakıt filtresi almamız lazım. Bu şekilde uzun yola çıkacağını düşünmüyorum. Emniyet olarak onlar kalsın. Çünkü kayışlar değişmemiş. Üstünde boyalar duruyor. Herhangi bir yağ kaçağımız yok. Sularımız tamam. Patlamaya ihtimallerine karşı olan bütün hortum devresini kontrol ettik. Şaftları kontrol ettik. Şaft su sızdırmalıkları kontrol ettik. Separları kontrol ettik. Separda biraz pis mazot var. Şimdi yakıt alacağız. Onun havasını alır biraz temizleriz. Krisini kontrol ettik. İlk girdiğimizde marş otomatiğinde sıkıntı vardı. O arızayı giderdik. Irgat zaman zaman takılıyor. Egzoz susturucularında herhangi bir kaçak yok.
Tivat'tan yakıt alıyoruz. 1 litresi 63 cent. Biz yaklaşık olarak bir ton yakıt alacağız. Bakalım teknenin kapasitesinden emin değiliz. Belki bir tonun üzerinde de olabilir. Burada denize hiçbir şekilde yakıt dökülmemesine çok dikkat ediyorlar. Biz de elimizden geldiğince piston başında bekliyoruz.
Kotor Marina'dan çıkışımızı aldık. Bundan sonraki rotamız Saranda Marina olacak. Saranda'da görüşmek üzere. Şu anda Arnavut sularına yaklaşık 70 mil uzaklık mesafedeyiz. Anakaraya da 40 ila 45 mil uzaklıkta bir mesafedeyiz. Baştan hep söylediğim gibi teknemiz eski model olduğu için her yarım saatte bir, her bir saatte bir makine dairesinin rutin kontrollerini yapıyoruz. Biraz önce girmemizde deniz suyu pompasının kelepçesinin kopma üzere olduğunu gördük. Yani ve su kaçırıyordu. Ve elimizde kelepçe olmadığı için gereksiz gördüğümüz bir yerdeki böyle bir kelepçeyi söktük ve üstündeki hortuma montajını yaptık. Ha, biz bunu fark etmeseydik ne olurdu? Deniz suyu hortumu patlayacaktı. Oradan turbonun olduğu bölüme onu fark edene kadar su verecekti. Belki de tek makine ilerlemek zorunda kalacaktı. Tekrar söylüyorum, uzun seyirlerinizde yanınızda muhakkak mekanikten anlayan birilerini bulundurun diyorum. Yakıt durumumuz olduğu gibi çıkmadı. Yaklaşık 130 mil sonra çeyrek depoya geldik. <laughs> Biz de mecburen Vlore'ye girdik.
Tertemiz olduk. Komple alıyordum gaz.
Arnavutluk Vlore'ye girdik. Şu anda acenteyle kontak kurduk. Kalmamızı söyledi bu akşam ama biz yakıt alıp devam etmek istedik. İnşallah yakıt alıp devam edebileceğiz. Mecbur kalmadıkça bu istikamete girmenizi tavsiye etmiyorum.
Orada katamaran var öbür taraf.
Sabah 5 gibi Sarende'ye girdik. Bizim burada daha önce çalıştığımız acentemiz Nero kardeşimiz bizim çıkış işlemlerimizi yaptı. Şu andaki rotamız Lefka. Lefka kanal çıkacağız. Burada makinenin soğukken rutin kontrollerini yaptık. Her şey beklediğimiz gibi kahvaltımızı yapıp yola çıkacağız. Selametle.
Teknede jeneratör olmadığı için aklınızda olsun. Böyle bir tencere alın. Yoksa bu suya talim olursunuz. Bunda her şey yapılıyor. Kettle görevi görüyor. Makarna yapıyor. Her şeyi yapabiliyoruz biz bunda. Yani düzgün bir tekne satın alın, bu hallere düşmeyin.
Neden buradasın, makine dairesine bakmıyorsun diyeceksin. Bu tekne öyle bir mazot yiyor ki tek makineyle gidiyoruz şu anda gördüğünüz gibi. Mazot istasyonuna yetişmek için. Evet arkadaşlar, demin biliyorsunuz tenceremle bağdaşıkken tek makineydik. Korkunun ecele faydası olmadığını düşündüm. Çünkü yapacak bir şeyimiz yok. Yardıma gelecek kimse de yok. Deponun üstündeki tahtayı söktüm. Ne olursa olsun diye. Meğersem bizim bu tuhaf korkularımız şamandıranın üzerindeki şasenin tam geçirmediğini ve mazotu bitti. Yarım depo mazotumuz varmış. Şu anda gördüğünüz gibi motorlar yanana kadar basıyoruz.
Şimdi Lefkas Marina'dan yine bir ton yakıt alıyoruz. Burada yakıtın litresi 1.79 sent.
Lefka'dan Pilos'a doğru saat gece 3'te hareket ettik. Pilos'a 50 mil kala ben istirahat halindeyken Hasan Kaptan bir anda uyandırdı beni. Dümen iskele alabandada takılı kaldı. Hızlı bir şekilde kalkarak makineyi boşalmasını söyledim. Yekenin bağlı olduğu kapakları açtığımda dümen yekesinin somunun kırıldığını fark ettim. Allah'tan hallolabilecek bir şeydi. Oraya bir saplama vida, elimizde tabii vida olmadığı için teknenin gene X bir yerinden ona uygun bir vidayı söktük ve yerine montajını yaptık. Tabii bilen bilir ya, ne olacak bir vida diyebilirsiniz. Peki ya dümen yekesinin nerede olduğunu bilmeseydiniz ne yapacaktınız? Dümeniniz iskele alabandıda takılı kalacaktı ve yardım çağırmak zorunda kalacaktınız. Dolayısıyla tekne kullananların neyin nerede olduğunu bilmeleri kesinlikle şart. Yani dışarıdan bakıldığında çok kolay gibi gözüküyor. Evet, bilen için kolay. Peki bilmeyen ne yapacak? Ya arayacak, telefonda yardım isteyecek veya teknesini yedekletecek. Çünkü hiçbir tekne iskele alabandıdayken doğru gitmez. Kendi ekseni etrafında döner durur diyorum. Kesinlikle kullanacağınız teknenin az da olsa neyin nerede olduğunu öğrenmenizi tavsiye ediyorum. Takipte kalın. Bakalım daha neler bizi bekliyor. Yaklaşık 500 mil yolumuz var.
Piros'ta alışverişimizi tamamladıktan sonra yakıtımızı aldık, alışverişimizi tamamladık. Saat 3 gibi yola çıktık. 13 saat sonra Yunanistan Atina tarafında Olimpik Marina'ya giriş yaptık. Korint kanalı geçişi bizi biraz yordu. Yaklaşık 1,5-2 metre dalgalar vardı. Şansımıza dalgalar arkadan geliyordu. Teknenin makinesi biraz küçük olduğu için biraz zorlandık oraya geçerken. Orayı dönerken kesinlikle hava raporunu dikkat edin. Tekneniz küçükse 13-14 knot'ta çıkmamaya dikkat edin. Çünkü gerçekten çok ciddi dalgalarla birlikte seyir yapmak zorunda kalırsınız. Bu da sıkıcı bir seyir oluyor. Tekneniz küçükse hepten bir problem. Ben 3-4 kez geçtim. Her seferinde buna dikkat ettim. Bugün biraz hava sertti. Ona rağmen bu yolu almam lazımdı. Pazar günü Bozcaada tarafında ciddi anlamda bir fırtına var. Yakıt alabilseydik yolumuza devam edecektik. Ama maalesef yarın yakıt alabiliyoruz. Sabah 8-9 gibi yakıtımızı alıp tekrar yolumuza devam edeceğiz. Niyetimiz cumartesi günü saat 10'da Bozcaada'da olmak. Yaklaşık çarşamba günü yola çıktık ve bu parkuru Montenegro, Türkiye İstanbul parkurunu hedefimiz 3 günde tamamlamak. Eğer bunu başarırsak bir rekor kıracağız. Teknemiz sorunlu tekne. Bakalım hep birlikte izleyelim, görelim. Pazar günü havaya girecek miyiz, girmeyecek miyiz? İnanın ben de bilmiyorum. Birlikte yaşayıp göreceğiz. Gece saat 3 gibi Olimpik Marina'ya giriş yaptık. Olimpik Marina Yunanistan'ın güneyinde kalıyor. Telsiz VHF kodu 09. Biz Alman bayraklı olduğumuz için herhangi bir acenteden hizmet almıyoruz. Kendimiz direkt istasyonlara giriyoruz. İşlemleri kendimiz yapabiliyoruz. Montenegro'dan çıktığım için bütün Yunan adalarını transit geçiyorum. Olimpik Marina'da yakıt litresi 1.66 sent. Bir tona yakın yakıt aldık. Sonra oradan Olimpik'ten start verdik. 165 mil parkurumuz olan Olimpik Marina Bozcaada'ya rotamıza çıkış yaptık. Bozcaada açıklarında hava 9 ila 14 knot. Rüzgar arkadan geliyor. Çok bizi rahatsız edeceğini açıkçası düşünmüyorum. Onun dışında niyetim Tabii teknenin ilerleyen yani 8-9 saat sonrasındaki kondisyonla durumuna göre ve bizim psikolojik ve fiziksel olarak yorgunluk durumumuza göre Bozcaada'da hep birlikte karar vereceğiz. Devam etmeli miyiz, kalmalı mıyız? Kalırsak ne olur, devam edersek ne olur? Kalırsak, usta kalırsak bir 5 gün
Tatil yaparız burada.
yani orada tatil yaparız. Çünkü Perşembe gününe kadar hava müsaade vermiyor. Ciddi anlamda pazar günü çok sert veriyor hava. Gidersek ne olur, devam edersek ne olur? Tekrar 24 saatlik neredeyse bir seyrimiz olacak. Yani bir 10 saat sonrasında ister istemez yani bir motivasyon düşüklüğü oluyor.
Kavga edeceğiz birbirimizle. Olacağı o.
Yani işte bunun kararını hep birlikte vereceğiz.
<laughs>
Şu benim için çok önemli. Yapabilirsem ilk kez bu parkuru, Montenegro Türkiye parkurunu pazar günü saat 10-11 civarlarında güzelce marinada olursam bu kendi rekorumu kıracağım. Yani 3 gün gibi bir zaman içerisinde hiç durmadan 91 model bir tekneyle bu parkuru tamamlamış olacağım. Yani 3 gün bu arada hiç durmuyorum. Sadece yakıt alırken teknenin makinaları işte 2 saat gibi bir,
Şu koltuklarda uyuyoruz ikişer üçer saat.
yani 2 saatlik bir zaman diliminde makinaları dinlendiriyoruz. Her saatte bir makinaların bütün kontrol bakımlarını yapıyoruz. Bütün bakımlarını yapıyoruz. Yani bakalım. İnşallah gene her şey beklediğimiz gibi olur. Denizimiz açık olur. Ve pazar günü olan hava Bozcaada'da kalırsak da bizi çok böyle hırpalamaz diyorum. Hasan Kaptanım, senin mi ilave edeceğin bir şey var mı? Bu seyirde ya beklediğin gibi bir seyir mi oldu?
Ben bütün tekne sahiplerinin bence teknesini alıp bu seyri yapmasını tavsiye ederim abi.
Öyle mi?
Parası varsa tabii.
Tabii büyük tecrübe.
Bozcaada'dan çıkışımızı yaptık. Yarın hava çok sert. Yaklaşık 155 mil yolumuz var. İstanbul Güzelce'ye doğru rotamızı çizdik. Allah selamet versin. Biraz sonra Çanakkale Boğazı'na giriş yapacağız. Selametle.
Ve Akdeniz bölgesine ait seyir bilgisi yayını yapılacaktır. Lütfen Kanal 67'ye geçiniz. Burası Türk Radyo. Bitti. Sekürite, sekürite, sekürite. All ship, all.
Şükürler olsun Türkiye'deyiz. Lefke'den İstanbul Güzelce Marina'ya kadar non-stop yaklaşık 640 mil 48 saat hiç durmadan seyir yaptık. Tekne beklediğim performansından daha iyi bir performans sergiledi. Bugün öğleden sonra hatta saat 10 gibi ciddi anlamda Marmara'da fırtına var. Marmara parkuru Bozcaada'dan sonra bizi oldukça yordu. Akşam saat 2 gibi yoğun bir sis bastırdı. Süratimizi düşürdük. Neredeyse bir gemiyle kafa kafaya da gelecektik. Çünkü teknede radar da yoktu. Zor bir parkurdu. Ama kazasız belasız buraya kadar geldik. Şükürler olsun. 4 ülke, 5 deniz geçtik. Montenegro, Arnavutluk, Yunanistan ve Türkiye. Adriyatik Denizi, İyon Denizi, Akdeniz, Ege Deniz ve Marmara Denizi. Bu tarz seyirlerde kesinlikle ilk yardımı kulak ardı etmeyeceksiniz. Yangın tüpleriniz, işaret fişekleriniz, hatta botunuz yoksa cansalı. Çünkü More Yarımadası'nı dolaşıyorsunuz. Yani siz bize burada <coughs> hesapladığımız hesaplar 10 knotla bir bakıyorsunuz 1-1,5 metre dalgaların içinde kalabiliyorsunuz. Motorunuz zayıf ise eğer bir anda hızınız 6-7 mile düşebiliyor. Arkadaşlar bu arada çıkabiliriz. Artık Türkiye'ye girişimiz var.
Öyle mi?
Hayırlı olsun.
Türkiye'ye girişimiz var. Geçmiş olsun diyorum.
Ezgir misiniz?
Ayrı ayrı, ayrı ayrı hepinizi kutluyorum, takdir ediyorum.
Afiyet olsun.
Bir dahaki seyirde buluşmak üzere.
Oğlum kaynıyor kaynıyor kaynıyor.
Nice denizler aşmak üzere.
100 tane falan var.
Gençlerimizin önü açık olsun. Hoşça kalın, denizde kalın.
Bundan sonraki transferlerde ve videolarda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.